Sam, bana haçı aldığınızı söyle.
Aziz Dismas şu an yanımda. Selam vermek ister misin?
Eşek arısının kovanını dağıttık. Balo salonu kilitlendi ve güvenlikler deli gibi koşturuyorlar.
Victor, kaçış aracımız nerede?
Ön taraftaki garaj yoluna gelin. Işıkları takip edin yeter. Aracı oraya getireceğim.
Sparpagliatevi! Chiunque sia stato non può essere lontano. Se la merce lascia la proprietà ci rimettiamo il culo.
Ehi, bastardo! Spera solo di beccarti subito una pallottola in testa!
Se i rossi ti beccano vivo ti impiccano davanti alla vita.
Un attimo. Bekle, bekle, ateş etmeyin. Kayboldum.
Stendiamolo!
Siktir.
Non fuggirai!
Nathan, neler oluyor?
Qui non c'è.
Üzerime ateş açtılar.
Dividete.
Sana demiştim, silah getirecektik işte.
Biliyorum.
Ho visto qualcosa che si muoveva vicino alla torre.
Vieni fuori! Ora!
Merda, se riescono a svignarsela.
Tırmanıp iyi bir nokta bulmam lazım.
Non ce la faranno. Li troveremo e li riempiremo di buchi.
Ma...
Sappiamo cosa fare. Resta concentrato.
D'accordo.
Ne durumdasın Nathan?
Geliyorum. Yönümü bulmak için yükseğe çıkıyorum.
Pekala, görüşürüz.
Tamam.
Non puoi scappare!
Qualcuno ha trovato niente? No, qui non c'è nessuno! Troviamolo!
İşte balo salonu. Yolda karşısında. Pekala. Her şey yolunda. Kimse yüzümü net görmedi. Hiçbir şey olmamış gibi davranır. Doğruca sıvışırım buradan. Oh, scuze.
Senin burada olmaman gerekiyor.
Sizin de öyle. Şöyle yapalım. Siz beni görmediniz, ben de sizi.
Sende istediğim bir şey var ve onu bana vereceksin.
Gerçekten mi? Cidden onur duydum ama biri beni çoktan kaptı. Şimdi müsaade ederseniz. Ah!
Bu oyunları oynayacak vaktim yok. Bana hemen haçı ver.
Hanımefendi, neyse ki ben bir centilmenim. Eğer olmasaydım cidden...
Ne yapardın?
<laughs> Tamam peki. Ama unutmayın, bunu yapmayı ben istemedim.
Hadi göster kendini. Hadi Nathan Drake.
Aa, bakıyorum da şanım bayağı yürümüş.
Hareketlerin çok bariz.
Şartları eşitliyorum sadece.
Gel buraya. Şimdi o haçı bana ver.
<clears throat> Tamam dinle. Evde şöyle güzel, az kullanılmış bir usturlap var. İstersen sana güzel bir fiyata bırakırım.
<laughs> Daha iyi bir fikrim var.
Tanrım. Tamam dinle. Uçak yolculuğu biraz tuttu da. Berabere desek olmaz mı? Anasını sil.
Bu kadar yeter mi? Yoksa ukalalığa devam mı edeceksin?
Tamam itiraf et. Masör falan değilsin. Masaj tekniğinin sırtıma hiçbir faydası dokunmadı. Bekle, bekle. Aradığın şey arka cebimde.
Haç nerede?
Galiba diğer pantolonumda kaldı.
<clears throat> Vaktimi harcadığın için sağ ol.
Bekle, bekle. Aradığın şey arka cebimde.
Haç nerede?
Pekala, aracın yanındayım şu an. Siz nerede kaldınız?
Ah, az önce arkadaşın Nadine Ross'la tanıştım. Harika biri.
Evet, burada tam bir kaos var. Kontrol altında tutmaya çalışıyorlar ama millet çıldırmış durumda. Sık boğaz ediyormuş gibi olmayayım ama acele edin beyler.
Nathan nerelerdesin?
İyi soru. Sen?
Balo odasının orada. Yuvarlak bir şey var. Oraya doğru gel.
Yuvarlak şeyin orası. Tamamdır.
İyi haber şu ki silah buldum. Görüşürüz.
Te lo giuro, ho visto qualcuno che usciva dalla finestra della biblioteca.
L'ho sentito, ma non sono riuscito a vederlo. Perlustrati i tetti.
Qui! Vetri rotti! Ho trovato dei vetri rotti!
Pekala, aracın yanındayım şu an. Siz nerede kaldınız?
Ah, az önce arkadaşın Nadine Ross'la tanıştım. Harika biri.
Evet, burada tam bir kaos var. Kontrol altında tutmaya çalışıyorlar ama millet çıldırmış durumda. Sık boğaz ediyormuş gibi olmayayım ama acele edin beyler.
Nathan nerelerdesin?
İyi soru. Sen?
Balo odasının orada. Yuvarlak bir şey var. Oraya doğru gel.
Yuvarlak şeyin orası. Tamamdır.
İyi haber şu ki silah buldum. Görüşürüz.
Te lo giuro, ho visto qualcuno che usciva dalla finestra della biblioteca.
L'ho sentito, ma non sono riuscito a vederlo. Perlustrati i tetti.
Qui! Vetri rotti!
Sono passati da qui, da questa parte.
Lassù, sull'insegna!
Ne yapıyorsun?
Sence ne yapıyorum?
Nathan! Yakala!
Dur, ne? <laughs> Yakaladım onu.
Ma che... İyi atış. İyi misin?
Evet, iyiyim ben.
<laughs> Buradan ulaşamam. Sen aşağı inebilir misin?
Evet, evet sanırım.
Tamam. Yolda buluşuruz. Sen doğruca balo salonuna git.
Peki, görüşürüz.
Gli spari venivano da qui! Setacciate l'aria!
Nathan burada kala kaldım. Bir fikrin var mı?
En kestirme yol balo salonu çocuklar.
Figlio di puttana! Sappiamo che sei qui da qualche parte!
Balo odası kapatıldı demiştin.
Evet ama artık sizin yaptığınızı bildikleri için burayı boşalttılar.
Balo odası o zaman. Duydun mu Nathan?
Duydum, duydum.
Siktir.
Facciamolo fuori!
Tamam. Balo salonuna vardık sayılır.
Nathan, beni burada sıkıştırdılar. Yardıma gelsen.
Geliyorum Sam.
Laggiù! Ho sentito qualcosa!
Andiamo a dare un'occhiata.
Tamam.
Prima o poi ti troverò!
Evet, gidiyoruz.
Yüce Tanrım, Nathan!
Hey, nasıl gidiyor?
Ah, bu müzayede de sıktı artık ha.
Ay, bence de.
Hemen gitmen gerek.
Pekala beyler, planda değişiklik var. Bir sürü insan buradan ayrılmaya çalışıyor. Yolu tıkadılar.
Ne yapalım peki?
Balo salonunun dışında bir çeşme var. Orada buluşalım.
Tamamdır, gidelim.
Nathan, başka elemanlar da getirdiler. Hemen buradan gitmeliyiz.
Sam buradan!
Arkanda.
Sully, vaktimiz daralıyor burada.
Bekle evlat. Neredeyse oradayım. Az kaldı.
Cenaze arabası mı sürüyorsun? Acele et.
Hallettim. Nathan yürü.
Limuzin çağıran oldu mu?
Nathan gitme zamanı. Hadi hadi hadi. Dayanın.
Pekala. Umarım bu yüzden cehenneme gitmem. Siktir.
Ne oldu?
İçi boş.
Ne? Ne? Ya sen ne göt herifsin.
Kimin kardeşi? Pekala. Kafatası ve kemikler. İyiye işaret.
Avery'nin sembolü. Nedir bu? Hodie mecum eris in paradiso.
Bugün bana eşlik edeceksin cennet.
Cennette. Bu İsa'nın çarmıhta Aziz Dismas'a söylediği şey. Peki ya şu rakamlar? Sizce bunların anlamı ne?
Kod falan mı acaba? Ya da telefon numarası.
Hadi ama. Tarih bunlar.
Ha?
Bak. 1659.
Bu Avery'nin doğduğu yıl değil mi?
1699.
Dur tahmin edeyim. Öldüğü yıl değil mi?
Birçok kişiye göre öyle ama o halde elimizde bir doğum tarihi, ölüm tarihi ve cennet var. Bu da demek oluyor ki Avery'nin mezarını arıyoruz.
Aziz Dismas'ın katedralinde.
Hı.
Durun bir dakika. Zaten Rafe yıllardır o alanda araştırma yapmıyor muydu?
Evet, katedralde. Sembolleri görüyor musun?
Evet.
İşte bunlar eski İskoç mezar taşlarında bulunur. Değil mi? Şimdi şuna bir bakın. Bu alanın yerleşimi gerçekten garip.
Hı hı.
Katedral burada. Ama mezarlık ta burada.
Rafe yanlış alanda çalışıyor yani.
Kesinlikle.
Beyler, İskoçya'ya gidiyoruz.
Ha, bir dakika, bir dakika. Biliyorsunuz Rafe geldiğinizden haberdar olacaktır.
Olsun, orada hallederiz o meseleyi.
İkinizin ortaya çıkması o manyağın en büyük arzusudur. Ayrıca herifin arkasında Nadine ve onun koskocaman ordusu var.
Evet ama onun elinde bu harita yok. Tüm zamanların en büyük korsan hazinesi şu anda bizim avuçlarımızda.
Asıl mesele Sam'i kurtarmak değil miydi?
Evet öyle. Hem hazine hem o, tamam mı? Önce hazineyi bulalım ki Sam'i kurtarabilelim.
Elena nasıl oluyor da buna ses çıkarmıyor? Ah be evlat.
Bak mesele o kadar basit değil.
Birlikte atlattığınız onca şeyden sonra bile mi?
Bunu anlayacağını sanmıyorum.
O kıza yeteri kadar güvenmiyorsun.
Ah, anlasana, bu riski göze alamam.
Nathan Sully haklı. Koşullar değişti. Rafe de işin içinde ve ben bunu tek başıma hallederim gerçekten.
Harika. Yorumlar için çok sağ olun. İkiniz de. Müsaadenizle. Selam. Benim canım, evet. Yok ya, telefonu iyi çekmiyor.
Aklını kurcalayan bir şey mi var?
Bak ben tahmin edebiliyorum ki onca yıl senin için kolay olmamıştır. Başına gelenlere cidden çok üzüldüm. Ama bu onun suçu değil.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Bu oyundan çıkması oldukça uzun zamanını aldı.
Kafasına silah dayamadım. Bu kendi tercihi. Bu hayatı yaşamak için doğdu o.
Buna cidden inanıyor musun?
Neden buradasın Victor?
Çünkü birinin bu çocuğa göz kulak olması gerekiyor.
Birkaç hafta sonra görüşürüz. Evet. Tabii ki. Tamam. Ben de seni seviyorum. Hoşça kal. Hiç bakma, işin düşündüğümüzden biraz daha uzun süreceğini söyledim ki bu da yalan değil, öyle değil mi? Neyse. E hadi ama ne diyorsun? Sem'in yardımımıza ihtiyacı var.
Evet. <clears throat> Duyduğuma göre yılın bu zamanlarında İskoçya'nın havası ayrı bir güzelmiş.